Çok fazla oldu. Yağmur hem de güneş de aynı zamanda. Görüyorsunuz. Yani bugün çok kalabalık o yüzden de. O zaman ben çıkayım ya, ben ıslak olacağım. Kediye bakın, kediye bakın. Gel. Gel. Wow. Ha? Bu ne? Bir şaka mı? Ya kimse su atıyor. Bu ne ya? Bakın şimdi güneş de çıktı. Yapmayın. Ne oluyor bu? Bakın şimdi bitti. Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Yeni bir
Herkese selamünaleyküm.
yeni bir günaydın de selam. Ne oluyor?
Hı?
Bu ne oluyor?
Yeni bir sahurumuza hoş geldiniz.
Hmm.
Şimdi biz ikinci orucumuzu tutmak için sahurumuza kalktık. Daha doğrusu ben hiç uyumadım, <laughs> uyuyamadım maalesef.
Sen neden uyumadın? Dün de sen böyle yaptın.
Vallahi bilmiyorum, uykum gelmedi. Neden acaba? İşte uyuyamadım, ondan sonra Rana uyuyup kalktı bile. Şimdi sahurumuzu yapacağız. Rana için ekmek yapıyorum.
Hmm.
Çocuklar mışıl mışıl uyuyorlar.
Biraz göstereyim mi?
Evet. Benim canım bugün ekmek yemek istemedi. Ben de böyle dilimli ekmekle çay ve de üstüne tereyağı sürüp o şekilde yiyeyim dedim. Burada da çayımız oluyor tabii ki de. Rana'nın ekmekleri de burada hazır. Evet. Ramazan geldi ya, o yüzden böyle içimiz bir kıpır kıpır gerçekten. Çok mutluyuz. Tüm Müslüman aleminin en sevdiği aylardan birisi on birinci ayın sultanı Ramazan. Rabbim inşallah ibadetlerimizi, dualarımızı, oruçlarımızı kabul eylesin.
Şimdi bu kadar yeter, ısındı bu. Rana da bu arada markete gitti. Çünkü tereyağı bitti evde. Tereyağı almak için gitti.
Evet, şimdi ben bunu aldım. Bu ne oluyor?
Tereyağı.
Tereyağı, tereyağı. Bu. Bu bitti, o zaman yeniden aldım. Ondan sonra böyle Neslihan böyle yiyorlar. Eskiden çok yiyorlar. Ondan sonra tansiyonda bir sıkıntı oldu. Olur mu?
Hı?
Ki ne?
Ha.
Ha. Evet, o zaman hazırlık yaptık. Bu arada benim
Rana'nın iş saati de değişti. Ramazan geldiği için. Artık bir saat önceden gidiyor. Eski saatinde gitmiyor. Bir saat önceden geliyor. Yani Allah'a şükürler olsun ki sahurda beraber yine buluşuyoruz.
Hmm.
Sahurumuzu beraber yapıyoruz.
Sen benim özlüyor musun?
Ya Rana'm, tek başına sahur yapmak bence hiç güzel bir şey değil.
Hmm.
Sıkılıyor insan, bir de o yemeğin tadı hiç gelmiyor.
Gerçekten mi?
Tabii ki de.
Ya kıyamam sana ya.
Sensiz olur mu?
Hmm. Bu arada ben bu yemekte yapacağım.
Yemek mi yapacaksın?
Yemekle, yemekle beraber.
Yemek.
Neslihan ekmek yemeyeceğim bugün diyorum, istemiyorum filan.
Ben istemiyorum.
Ondan sonra ben dedim sen bunu ye. Ben demedim.
Tereyağı. Ben dedim Rana.
Hmm, sen dedin ya, kusura bakma.
Şimdi oraya Rana böyle bezimizi böyle aşağıya serdi.
Ee, bunun yüzünden böyle bir çay yaptım. Çay yaptım benim için. Ekmek yaptım. Soframız hazır. Biz böyle oturacağız. Yani bu benim. Bu da Neslihan'da yemek.
Hadi gel Rana.
Böyle biz rahat rahat bugün oturacağız. Rahat rahat yemek yiyeceğiz. Yemek yani sahur tutacağız. Evet, elhamdülillah. Bugün ikinci orucumu tuttular biz.
Evet, şu anda ezan okunuyor.
Ee, hmm,
Sahurumuzu güzel bir şekilde yaptık. Bol bol su içtik.
elhamdülillah.
Biraz da uykumuz geldi ikimizin de.
Hmm,
Ezanı beklerken ondan sonra elhamdülillah şu anda ezan okunuyor.
hmm.
Şu anda namazımızı kılıp sabah namazımızı, duamızı, evet,
Şimdi Neslihan evde zaten kalacağız. Ben camiye gideceğim.
evet. Ondan sonra dualarımızı falan edip,
Aa, biraz bir şey daha var bizim burada. Kızlar camiye gitmiyorsunuz. Türkiye'de gidiyorsunuz. Aynı.
evet.
O zaman Sen bir şey diyeceğim. Tamam o zaman ben camiye gideceğim. Sen namaz kıl burada. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de okuyacağız. Okuyacağız demek okuyacağız. Haydi o zaman. Evet, Muhammed Emre uyandım. Neslihan şimdi namaz kılıyorum. Ben bekledim zaten. Gel. Gel. Ben o yüzden de bekliyordum ki Neslihan namaz kıldığımda bu uyanıyorum ba. Tamam tamam. Evet, elhamdülillah namaz falan kıldım. Bu da uyandım cin gibi. Ondan sonra bir tane daha var. Bu kim? Bu kim? Hı? Bu hoca. Bu Firuze'de uyandım. Ondan sonra Neslihan bir şey yapacak. Ne yapacak? Bu buğday.
Buğdayı suyun içinde bekleteceğim de.
Buğday yapacak.
O yüzden yıkayıp dedim uyumadan önce koyayım.
Hmm. Evet. Evet, o zaman birazdan sonra burada Kur'an-ı Kerim var. Bu inşallah okuyacağız. Ondan sonra uyuyacağız. Ondan sonra öğlen namazı saati uyanacağız. Yeniden başlayacağız. Evet. Bugün biliyorsunuz yani bugün Cuma. Cuma'da böyle kamis şalvar giyiyorlar. Neslihan benim kamis şalvarda utu yapıyoruz. Yapıyoruz. Ama ben de utu yapıyorum. Ben daha güzel yapıyorum. Çünkü benim iş bu. Utu yapmak.
O zaman evde de yap Rana. Boş boş konuşma.
Tamam ya, yaparım, ne olacak? O zaman ben hazır olayım.
Bu arada bugün yine yağmur yağdı çok fazla.
O zamana kadar. Oo, çok yağmur.
Biz uyurken ben kalktım hemen çamaşır makinesinin şey e, kablosunu çektim, ondan sonra eşyaları içeri aldım, kıyafetleri. Çok fazla yağmur oldu. Bir dışarısını göstersene lan.
Ben zaten cuma namazı gideceğim. O zaman göstereceğim. Tamam, o zaman hazır olayım.
Evet, maşallah Rana Bey hazırlandı şu anda. Camiye gidecek.
Maşallah.
Rana herkes için dua et. Deprem felaketini yaşayanlar için, Türkiye için, Pakistan için, diğer Müslüman ülkeler için, hastalar için, çaresizler için.
İnşallah herkes için zaten yapıyorum ya. Öyle değil ki. Bunu bakın.
Roza. Roza diyor ki mam, mama hemen kahvaltı hazırla. Çayı koydum, şu anda kahvaltı hazırlayacağım.
Tamam ben gideyim.
Tamam.
Ya telefonu yanımda alayım.
Telefonu yanına al çünkü dışarısını biraz göster. Bugün yağmur oldu ya çok fazla.
Yağmur değil orada yani ne kadar kalabalık olacak biliyorum.
Biraz evet, cuma namazını göster.
Çok kalabalık olacak ya. O yüzden de ben bunun yanımda alacağım. Bu ne?
Se seccade.
Nevresim. Seccade.
Ne gülüyor?
Tamam.
Tamam Rana, görüşürüz o zaman.
Sana da görüşürüz.
Allah kabul etsin şimdiden.
Amin amin. Her
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हमारे आशियाना के रिहायशी हैं सी ब्लॉक के मोहम्मद अब्बास बलोच साहिब, कल उनकी वालदा मोहतरमा क़ज़ा इलाही से इंतकाल कर गई हैं। दुआ फरमाए अल्लाह उनकी कामिल बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए। और इसी तरह ये आशियाना के थोड़ा आगे मुबारक टाउन, मुबारक टाउन के हमारे बहुत ही करीबी दोस्त, बहुत ही प्यारे दीन से मुखलिस हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद हनीफ साहिब, जो कि इतवार वाले दिन अल्लाह की रज़ा से अल्लाह को प्यारे हुए हैं, नौजवान थे।
yağmur da olmaya başladım.
दुआ फरमाएं अल्लाह उनके दर्जे बुलंद फरमाए। छोटे छोटे उनके बच्चे हैं, अल्लाह उन बच्चों के लिए बेहतर असबाब पैदा फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। इलाहुल आलमीन हम सबकी नमाज़ जुमा अपनी बारगाह में कबूल व मंज़ूर फरमा।
Evet, yani görüyorsunuz yağmur oluyor yani çok. Hem de güneş de var. Yağmur ve de güneş.
Bu diyorum yani bu güneşte yağmur oluyoruz beraber. Yani dualar kabul oluyorum. Ama şu anda camide herkes dua yapıyorum. Çok fazla oldu. Yağmur hem de güneş de aynı zamanda. Görüyorsunuz. Yani bugün çok kalabalık o yüzden de. O zaman ben çıkayım ya, ben ıslak olacağım.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Dışarıda öyle bir yağmur var ki, hava o kadar bir karışık ki bugün. Hem güneş açıyor hem yağmur yağıyor. Dolular gibi böyle.
Ya ne yapayım ben?
Rana'nın haline bakın. Sırılsıklam oldu. Dur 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 dur.
Bak ya.
Sırılsıklam olup eve geldi. Bakın çamur izleri. Tamam, sen bunu şimdi çıkar, kıyafetlerini değiştir. Ben hemen yıkarım. Çamurlar çıkar, yoksa sonra kurur. Çıkmaz izleri.
Hmm.
Dışarısı çok güzel. Gökyüzünü gösterdi bana Rana. Gerçekten harika, maşallah, subhanallah yani. Burada bile sesler geliyordu, yağmur sesleri. Ben de dedim ki acaba dolu mu yağıyor? Hani böyle şey oluyor ya.
Yok. Yani bak böyle bir şey oldu. Tam namaz e, e, bitti olunca hemen yani otuz saniye sonra otuz saniye sonra başladım.
Yağmur yağ yağmur yağmaya başladı. İnşallah bu yağmur sakin sakin yağar. Hiçbir sel felaketine yol açmaz.
Yani bir şey. Evet, çocuklar da şimdi Neslihan'ı aldım. Dükkan, bakkalda yani şeyler aldım. Bunlar yani yiyorlar. Neslihan da şimdi onda o yap örtecek. Ne yapacağım onda? Doğuracağım. Yoğuracağım ki doğuracağım. Yoğuracak. Bu bunu yediriyorum. Bisküvi yediriyor. Kendisi sakal çiğniyorum. Bunu yediriyorum. Burada bandgar. वो वाला.
Anne kameraya wala.
Bak bak. Bakın bakın.
Burada e, patatesleri doğradım.
Patateslerimi böyle doğradım.
Ondan sonra bugün yemek yapacak Neslihan.
Burada yemek yapıyorum. Dün yapmadım, önden önceki gün de yapmadım, yemeğim vardı.
Yaptım.
Bugün yapacağım ama.
Hmm. E, patates ve şey, ne oldu? Ver şunu, ver. Ver ver ver. Bak ya bu iş. Bu da acımıyor. Oh, oh, oh.
İkindi namazı bu arada saati geldi. İkindi namazı.
İkinci değil bu. Üçüncü.
İkindi namazı deniliyor.
He?
İkindi namazı.
İkinci. Tamam ya, ben bilmiyorum, kusura bakma o zaman. Tamam o zaman ben abdest falan aldım.
Ben de sana.
Kediye bakın, kediye bakın. Gel. Gel. Wow. Ha? Bu ne? Bir şaka mı? Ya kimse su atıyor. Bu ne ya? Bakın şimdi güneş de çıktı. Yapmayın. Ne oluyor bu? Bakın şimdi bitti. <laughs> Bu ne ya? Bu ellerde kudret oluyoruz. Kudret, kudret. Şimdi bakın. O da geldi. Güneş. Durun. Ben güneşi göstereyim ya. Görüyorsunuz bu güneş. Bu... Tamam ya, ben gideyim o zaman. Hiçbir şey olmayacak. Evet, ben geldim burada. Burada bu bu şeyler oluyoruz burada. Bu yukarıdan içinde de aldım. Kendi içinde de aldım. Çocuklar için. Bir de bir şey daha var. Bu aldım. Evet, yirmi dakika falan kaldı.
yirmi dakika burada yani ne kadar kalabalık oldu. Daha olmadım, olacak şimdi. Çünkü yirmi dakika kadar kaldı. Yani yağmur şimdi bitti oldu, ben hemen geldim. Burada ben sizin bir şeyler göstereceğim. Burada balıklar görüyorsunuz. Böyle. Bu parkada ıslak oldu. Yani her şey. Burada siyah var bu, bu şeyler birazdan. Bunlar siyah. Başka hep temiz oldu. Güzel olmuş.
Evet efendim, şu anda iftara çok az bir şey kaldı saat. O yüzden böyle meyveli fruit chart diyorlar buna. Yine böyle börek kaldırdım böyle. Ondan sonra burada hurma var. Burada deyballe var. Rabia yenge yapmış gönderdi sağ olsun. Bugün dışarıdan almadık. Burada da sütümüz var. Sütümüzü kaynatmıştım ben. Şu anda bunu soğutuyordum. Bugün şey yapacağız. Dud soda diyorlar burada. Sütün içine Sprite atacağız. Rana severek Rana severek e, içtiği için onun için Sprite yapacağız. Dud soda. Biz de Sprite içeceğiz normal. Burada da suyum var içinde. Burada da dört tane böyle bardak koydum. Burada da yemeğim tamamdır. Orada da Rana maşallah, subhanallah Kur'an okuyor.
Ma ma yuvaddul kafaru min ahlil kitabi.
Kafirin suresi.
Ahlil kitabi ahlil kitabi ve la müşrikina ayyullazina aleykum min khayru min rabbikumullahu yuhattassu birahmatil birahmati min men yasha'u vallahu zul fadl zul fadlil azim. Bunlara bak ne istiyor? Evet. Yani bugün böyle yapacağız.
Abi abi dal. ऐसे नहीं खाना, अभी डाल। अभी दुआ पहले अजान होने।
Yürü.
ये इतना बड़ा plate, छोटा वाला लेके आओ ना।
Ne yapayım? Fark etmez.
Fark ediyorum, neden etmiyorum?
Yok ya, bir şey olmaz.
Bunu yıkarken bu daha zor oluyor.
Zor bu nedir? Bugün böyle bir şey olacak.
İsne mama pas ver. Fatma annesinin yanına oturacak. Siz oraya gidin.
Bütün, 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 bütün.
Al bakalım. Kendi tarafına al. Şöyle.
Bütün.
Açar. Koy içinde.
Tamam, ben
Chalo ji.
ezanı bekleyeyim.
O mera phone pakdao.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Phone पकड़ा रही इसको आपने। Euzubillahimineşşeytanirracim.
ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से लो।
Bismillahirrahmanirrahim. चलो जी, दुआ करो, दुआ करो आपको।
देख लो कितना डालो,
Sen biliyorsun.
नहीं, गिलास में डालो वो।
बस चेक कर लेना।
मैं करना, मैं करनी है।
मिक्स करो फिर।
मुझे डालना।
ezan okunuyor zannediyorum.
मम्मा इसमें डालना है।
बस बस बस।
मुझे भी करना है, मैं भी करना है। हाँ।
Ezan okundu mu bir bak. İlk önce.
Sadece bir dakika kaldı.
मैंने भी खाना।
Hı.